Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu cümleten inşallah. Evet, Allah eğer nasip ederse Allah'ın izniyle sabrın öneminden bahsetmeye çalışacağız. Allah Celle Celaluhu bizi sabra teşvik ediyor, sabra davet ediyor. Sabırda sebat etmeye bizi değil mi yönlendiriyor. Ayet-i kerimelere baktığımız zaman işte bu ayet-i kerimelerden birisi de Resulüm iman edenleri, imanları gereği sabredenleri tarafımdan müjdele ki onlarla ben beraberim diyor. Bakın Allah Celle Celaluhu sabredenlerle olduğunu söylüyor. Demek ki biz eğer Allah'ın bizimle olmasını istiyorsak, Allah bizimle olsun istiyorsak bizim sabretmemiz, sabırlılardan olmamız gerekiyor. Lakin şu var, sabrın da ne olduğunu bilinmesi lazım. Eğer biz sabrın ne olduğunu bilmezsek, sabır hususunda bilgi sahibi olmazsak, inat etmekle sabretmeyi karıştırabiliriz. Şimdi malum her şey zıttı ile kaimdir kaidesine göre baktığımız zaman bir şeyin bilinebilmesi için bazen o şeyin zıttı olan bir şeyin de bilinmesi gerekir. Mesela Rabbini bilen nefsini bilir sözü vardır malum, bileniniz vardır. Rabbini bilmeyen nefsini de bilmez. Ne demek? Rabbinin isteğini bilmeyen veya nefsini tanımayan, Rabbini de tanımayan birisi nefsinden gelen emri Allah'ın emrimiş gibi zannedebilir. Bu manada, bu mihvalden baktığımız zaman. Onun için her şey zıttıyla kaimdir. Sabır, sebat etmek. Yalnız şu çok önemli, bunun çok iyi bilinmesi lazım. Hayvanların da sabretmesi vardır, insanların da sabretmesi vardır. Hayvanların sabretmeleri canları yanana kadardır. Bir hayvandan biz ebedi bir sabır bekleyemeyiz. Bir hayvan canı yanana kadar sabreder. Canı yandığı zaman ısırabilir, tepebilir, efendime söyleyeyim neyse onun süsebilir, işte bunun gibi düşünelim. İnsanlardaki makbul olan sabırsa kabrin kapısına kadar olan sabır, tabiri caizse canı çıkana kadar olan sabırdır. Yani hayvanlar canları yanana kadar, insanlar yani iman edenlerse kabrin kapısına kadar sabretmeliler. Sabrederlerse bundan bir kazanç elde ederler. Bu onlar için hayırlı olur. Evet, şimdi konumuzun aslına dönmeye inşallah çalışalım.
Allah'ın sabırdan kastettiği, murad ettiği nedir? Biz bundan ne anlamalıyız? Allah'ın istediği sabır bizden nedir? Bunun algılanmasına inşallah çalışalım. Sabır, istenilen hali, istenilen ahlakı, istenilen adeti, Allah'ın emri gereği yapılması gereken bir şeyi devamlı olarak yapmak. O yapa geldiğimiz şeyden herhangi bir zorluk karşısında, herhangi bir sıkıntıdan dolayı vazgeçmemek, yüz çevirmemek, isyana yönelmemek. Buradaki isyana yönelmemek ne demektir? Allah'a itaat etmeyi bırakıp itaatsizliğe yönelmemek demektir. İşte namazı da sabırda biliyorsunuz. Allah Celle Celaluhu sık sık anar. Sabredenleri, namazlarına devam edenleri veya benden sabır ve namaz ile yardım isteyin manalarında ayetler vardır. Burada mesela namazı ele aldığımız zaman namazda sabretmek nasıl olması gerekir? Vaktinde kılmaya, cemaatle kılmaya ve ölünceye kadar kılmaya devam etmek. Bu devamlılık anlamını ifade eder. İstenilen halin devamlılığını sağlamak. <clears throat> Yani düşülmüş olan herhangi bir zorluk karşısında, herhangi bir darlık karşısında istenilen hali değiştirmemek. Yani buna daha önce de mecazi bir misal vermiştim. Konusu geldiği için yine aynı mecazi misali inşallah vermeye çalışalım. Düşünün ki siz bir şehirde oturuyorsunuz ve bir köye gittiniz gezmeye. Kendi köyünüz olabilir, birisinin köyü olabilir. Ve o köyde de kırda gezerken, bayırda gezerken bir ağaca bağlanmış bir eşek gördünüz. Tuttunuz bunu sevdiniz. Sevimli hayvandır. Ne de olsa hani eşek de olsa gerçekten de sevimli olur. Tuttunuz diyelim ki siz bu eşeği sevdiniz ve bu eşeğe gösterdiğiniz ilgi alakadan eşek huylandı. <clears throat> Eşek sizi tepti. Tekme attı. Şimdi tutsanız siz de o eşeği tepseniz, yani tekme atsanız ne olur? Siz de o eşeğin yapmış olduğu ameli, yapmış olduğu davranışı sergilemiş olursunuz. Yani eşekten malum dedik ya, hayvanın sabrı sınırlıdır. Sabrı ne zaman dolar da bilinmez. Korkar, ürker, canı yanar. Her türlü halde bir hayvan güzel halini değiştirebilir. İnsana zarar verici bir duruma, bir davranışa bir anda geçebilir. İşte insandaki sabır istenilen hali her durumda devam ettirmek. Yani korkulacak bir hadise başına geldiği zaman da <clears throat> efendime söyleyeyim sabretmek. Heyecanlanacak bir hal zaman olduğu zaman da o hale sabretmek. Mutlu olduğu zaman da o hale sabretmek. Yani güzel ahlakından, Allah'a kulluk yaşantı ve yaşayışından vazgeçmemek. Bunu insanın kendisinde süreklileştirmesi insana fayda verir. Devamlı olanı hayırlıdır. Hani Efendimiz Muhammed Aleyhisselam buyuruyor ya, az da olsa hayırlı olan devamlı olandır. Mesela şöyle buna yine bir mecazi misal verelim. İşte birisi gece namazı kılıyor diyelim, teheccüd. Allah'ın cümlemize inşallah nasip etsin. Kalkıyor, iki rekat kılıyor. Efendim söyleyeyim. Akabinde de Allah'tan bağışlanma, af istiyor. Neyse gönlünden geçen istek taleplerini Allah'a dua ederek istiyor. Yatıyor. Bunu ama her gün yapıyor. İki rekat kalkıyor. Kendine virt edinmiş. İki rekat kılıyor namazını. Allah'a dua ediyor, yatıyor. Birisi de kalkıyor. Efendim söyleyeyim, aklına gelmiş teheccüd namazı kılmak. Bir kalkıyor işte, misal verelim işte saat 1 gibi 2 gibi sabah namazına kadar affedersiniz secde ediyor. Sabah namazına kadar ikişer rekatla mecazi misalle 100 rekat kılıyor. 100 rekat namaz kılıyor. Ama bu devrisi akşam yok. Ondan sonraki akşam yok. 3-5 gün sonra bir daha aklına geliyor. Bir daha kılıyor. 3-5 gün 10 gün yok. 3-5 gün sonra yine aklına geliyor, kılıyor. Bu devamsız bir hal olmuş oluyor. Yani pek pek makbul veya itibar edilen bir Allah tarafından tabii ki amel olmamış oluyor. Ama az olsa her ay, her akşam işte iki rekat kılmak adet edinse insan, virt edinse bunu kendine, o iki rekatı kılsa, tövbe etse, istiğfar etse, kendini muhasebe etse, muhakeme etse, hatalarını kendi kendine araştırsa, bunlardan dolayı Allah'tan bağışlanma istese, devrisi günde onları ilmen araştırıp makbul halin ilmen nasıl olması gerektiğini öğrenip düzeltse muazzam bir şey olur misal. Hani devamlılık demek, sabır demek. Bilmiyorum anlatabildim mi? Sabır devamlılık demek. İstenilen halde süreklilik demektir. Hani cihatta da sabır vardır. Cihatta da düşman karşısında sabırla mücadele etmek misal. İbadetlere sabır, devamlılık anlamında devam etmek. Güzel ahlakta sabretmek, güzel ahlaklılık, güzel halleri değiştirmeden, terk etmeden yaşantı ve yaşayışa devam etmek. Yani her girdiğin toplumda sendeki o güzel hali ve ahlakı devam ettirmen demek. Yani girdiğin bir toplum var diyelim, işte dini sohbet edilen, Dinden bahsedilen, orada böyle çok takva görünen, çok böyle efendime söyleyeyim sofi görünen, derviş misali davranıp, öbür tarafta da eğlencelere kapılmış, eğlenceler yapan insanların yanına girdi mi de orada da affedersiniz dansöz gibi oynayan, efendim söyleyeyim bir takım haller, ahlaka, İslami anlamda uymayan davranışlar sergileyen oldu mu bunun bir anlamı yok. O zaman bu insanın misali mecazen suya benzer. Hangi kaba dökse o kabın şeklini alıyor. Yani hangi topluma girse o toplumun haline bürünüyor. O toplumun haliyle halleniyor. İşte böyle olmamalı. Müslüman insan, İslam dinine iman eden insan her halde, her yerde, her anda Allah'ın razı olduğu hali, ahlakı, adeti devam ettiren, değişmeyen, değişkenlik göstermeyen, sabit olarak güzel hal ve ahlakta devam eden, Allah'a kullukta, ibadette devamlılık gösteren demektir. İşte bunlar için Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimesinde ey Resulüm iman edenleri, imanı gereği, yani dininin gereğini yerine getirenleri, dinini yerine getirmekte de devamlılık gösterenleri, yani sabredenleri müjdele, çünkü ben o sabredenlerle beraberim diyor. Bakın sabır ne kadar değerli bir şey olmuş oluyor burada. Sabır eğer yerine gereğince getirilirse Allah'ın Celle Celaluhu bizimle olmasını sağlıyor. Ne kadar önemli bir şey. Yani şöyle düşünelim, ben Allah'la beraberim demenin bir anlamı yok.